Önce x kare artı 1 fonksiyonun bir grafiğini çiziyorum rastgele. Diyor ki doğrusuna dik olan y teğetinin y eksenini kestiği noktanın ordinatı. O zaman bu doğruya dik olacak olan bir teğetim var. Bir teğet çiziyorum rastgele. Bu teğetim x eksi 2'ye artı 4 eşit 0 doğrusuna dikmiş. Eğer iki doğru birbirine dikse eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Dolayısıyla bu doğrunun eğimini m1 dersem y'yi yalnız bıraktığımda x'in katsayısı bana eğimi verecek 1 bölü 2. O zaman teğet olan doğrunun eğimi de eksi 2'dir. Peki bu noktadaki, yani teğet olduğu noktaya ben x1 dersem f üssü x1 bana teğet doğrusunun eğimini verecek eksi 2. Türevini alıyorum. F üssü x1 yazıyorum. 2x1 eşittir eksi 2'den x1 eşittir eksi 1. Bunu getirip yerine yazarsam bu nokta benim için eksi 1. Bunu parabolde yerine yazarsam 2 olur. Demek ki benim A noktam eksi 1'e 2'ymiş. <clears throat> Y eksenini, bu doğrunun y eksenini kestiği noktayı sorduğuna göre noktayı biliyorum. Eğimi biliyorum. Eğimi ve bir noktası bilinen doğrunun denklemini yazıyorum. Y eksi y1 eşittir eğim çarpı x eksi x.